Merhaba arkadaşlar, bugün size e, Minecraft tüm sürümlerini indirmeyi göstereceğim arkadaşlar. Önce ben size gösteriyorum. Bir dakika. Metin belgesi. Önce bunu arkadaşlar, bunu işte bunu alıyorsunuz. Burayı kısıyorsunuz. Ve böyle yapıştırınca kendiliğinden iniyor. Ben indirmiyorum. Çünkü arkadaşlar ee, ben indirdiğim için indirmiyorum. Oradan hepsini next yapacaksın zaten. Evet, yükledik. Basıyoruz. Tamam. Böyle bir şey çıkacak. Sonra arkadaşlar en önemli şeyi söylüyorum size. Ee, versiyona bak basıyoruz. Burada şeyler var. İşte istediğiniz şeyi seçiyorsunuz buradan versiyonu. Ben bir altı dördü kullanıyorum. Buraya istediğiniz mesela ee, böyle mi yapıyoruz arkadaşlar. Buna basmıyoruz. Yok, yok, bu yok. Force clean yaparsanız arkadaşlar ee, ilk oynadığınız şeyi tüm siler. Play'e basıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi açılıyor. Çok oyunculu. Yeni dünya yarat. Evet, böyle yaratıyoruz. Evet. Açılıyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi açıldı. Bu indirmesi bu kadar kolay. Böyle inek falan öldürebilirsiniz. Ee, bir sorularınız olursa aşağıdan bana göndermenizi tavsiye ederim. İyi günler arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu ilk olduğu için biraz kısa sürdü, kısa sürdü. Umarım yardım etmişimdir. Teşekkürler. İyi akşamlar. Pardon. Bay bay.